Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. 2021 yılının son analiz videosu olacak bu. Artık 2021 yılını öyle ya da böyle kapatıyoruz. Zor bir yıldı. Hele ki son hafta çok daha zordu. Bildiğiniz gibi geçen hafta Cuma gününden başlayan satışlarla karşılaştık. Bu satışlarla ilgili olarak da çok fazla sebep sayabiliriz. Yani bildiğiniz gibi 1340'tan endekste başlayan bir yukarı rally vardı. Sağlam bir rally vardı. Bu rallide bu kağıtlara giren insanların maliyetleri, dolar maliyetleri 8 lira civarlarındaydı. Bu adamlar 8 liradan dolarlarını bozdular. 8 liradan bozdukları dolarlarla borsaya girdiler. Kağıtları aldılar. Kağıtları yukarıya götürdüler. Bayağı da güzel karlar oldu büyük kağıtlarda. Daha sonradan adamlar bir baktılar ki biz 8 liradan girdik dolara. Dolar 18 lira. Biz şimdi buradan dolarımızı alıp çıkacak olsak 18 liradan 8 liradan girdiğimiz borsadan 18 liralık bir dolarla çıkacağız. Dolayısıyla hissede elde ettikleri karların hepsi gitmiş olacak dolar bazında. Adamlar daha sonradan bu açıklanan işte dövize endeksli mevduat olayından sonra kurda 12'ye düşünce adamlar için bulunmaz bir fırsat ortaya çıktı. Bunlar hep danışıklı dövüş biliyorsunuz, çıkmak için fırsat veriyorlar işte insanlara. Yani burada küçük yatırımcı ve birçok işletme 16 liralardan, 17 liralardan, 18 liralardan dolar aldılar. Haklı olarak aldılar. Çünkü ucu bucağı yok. Belki 25'leri göreceklerdi. Kendilerini hedge etme zorunda kaldılar. Ülkede enflasyon almış başını gitmiş durumda. Dolayısıyla insanlarımız da kendini en azından, çünkü mevduat korumuyor. Mevduat faizleri çok düşük. İnsanlar da kendilerini korumak amaçlı, birazcık da kar elde etme amaçlı tabii ki. Dolar aldılar yüksek seviyelerden ama gel gelelim ki bir anda açıklanan bir şeyle kur 12'ye düştü ve bu hisse sahipleri bunu çok büyük bir fırsat buldular. Çünkü alıp tepe tepe götürdükleri hisse senetlerinde eğer bunları satmaya kalkıp dolar almaya kalksalar belki 20 liralardan 22 liralardan dolar alacaklardı ve dolayısıyla hiçbir karları olmayacaktı. Ama adamlar tepeden mallarını umarsızca dipten dipten verip 12 liralardan 11 liralardan dolarlarını aldılar. Olan tabii ki gene millete ve bizim haberi olmayan bu olaydan şirketlere oldu. Dolar aşağıya düştü. Dolar 11-12'lere geldi. Buralarda da büyük olasılıkla stabil hale gelecektir. Ben önceki videolarda ve Twitter'da Hani belki buralarda 1-2 ay daha tutup belki daha aşağılara getirme ihtimallerinden bahsetmiştim. Ama görünen o ki hani bugün yapılan Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı açıklama, hani eğer kur daha fazla aşağı gelirse Merkez Bankası dolar almaya başlar. Çünkü kurun sert bir şekilde aşağıya gelmesi biraz önce saymış olduğum sebeplerden dolayı, çünkü tüm şirketler ve halk dolarize olmuş durumda ve yüksekten de dolarize olmuş durumda. Bunların da satmasını istiyorlar. 18 liradan 17 liradan dolar almış bir insan dolar aşağıya geldiği zaman %50, %60, belki %100 aşağıdan hiç kimse vermez. Dolayısıyla kimse dolarını bozmaz. Dolayısıyla bir süre belki bu 12-15 aralığında gidip gelecektir diye ben düşünüyorum. Artık bundan sonrasına bakmak lazım. Benim zaten kendi adıma söylüyorum. Hani ben sadece kendimi koruma amaçlı dolar işlemi yapıyorum. Onun dışında herhangi bir şekilde bu zamana kadar 1 dolarım 2 dolarım bile olmamıştır yani hayatımda. Her neyse, ondan sonra bu satışlar geldikten sonra da adamlar kendi dolarlarını dolar TL'yi ucuz bulmuşken alıp çıkarken tabi birçok insan da bu hisselerin daha da gideceğini, tepe tepe gideceğini, çünkü her gün %3, %5 açan hisseler bunlar. Ben de alayım, ben de alayım dedi. Olay tamamen Viop'a döndü. Kaldıraçta almaya kalktılar. Bu adamlar malını verince bu adamlar teminat sıkıntısına girdiler. Çünkü çok sert bir satış geldi. Taban taban gelmeye başladı. Buna teminat da dayanmaz. Bu adamlar pozisyonlarını kapatmaya başladılar gibi birçok sebep sayabiliriz. Ama sonuç olarak bir satış geldi. Bu satışın da gelmesi gerekiyordu ama bu şekilde değil tabii ki. Çok şişmişlerdi. Bütün kağıtlar çok gittiler. Keşke daha yani bu kadar yukarı gitmeden ufak ufak düzeltmeler yaparak gitselerdi bu satışla karşılaşmazdık en azından, ama sonuç olarak beklenen bir satıştı, geldi. Kısa sürede geldi. Bir haftalık bir süreçte aldı gitti. Bundan sonraki önümüzdeki süreçte peki ne olur? Buna bakmamız gerekiyor. Şimdi tam bu büyük kağıtlar giderken yan tahtalarda ufak ufak hareketlenmeye başlamışlardı. Tam hareketlerini yapacaklarken büyük kağıtların aşağıya gelmesiyle birlikte bir panik oluştu ve bu panik sonucunda yan kağıtları da aşağıya vermeye başladılar. Ama bu aşağıya veriş bir mal çıkıştan kaynaklı değil. Yani kademelerde alıcı olmadığı için çok ufak satışlarla bu yan tahtalar da aşağıya gelmek mecburiyetinde kaldı. Birçoğunda hiçbir şekilde bir satış yok. Dediğim gibi tam hareketlerine başlayıp tam zamanları geldiğini düşündüğüm zamanlarda böyle bir satışla karşılaştık. Ama sonuç olarak dediğim gibi bizim zamanımızdan, belki bir haftamızdan, belki 10 günümüzden çalınmış bir şey. Ama çok da kafaya takacak bir şey yok. Eğer panik yapmadıysanız, Herhangi bir şekilde bir sıkıntı olacak bir durum olmadığını ben kendimce hem videolarımda anlatmaya çalıştım hem de Twitter'dan bu konularda size destek olmaya çalıştım. Şimdi bir grafiksel açıdan bir bakalım. Ne olmuş? Şimdi BIST 100'de benim için en önemli yer, bundan önceki videoda ve Twitter'da da bahsettiğim gibi hani bir malın ben %50 düzeltme seviyesini çok önemli bulduğumu söylemiştim. Onun altında da 1767 %61 düzeltme seviyesi var. %61 düzeltme seviyesine geldi ve haftalık kapanışımızı da %50 düzeltme seviyemizin üzerinde yaptı. Bundan sonraki süreçte bizim artık bakmamız gereken nokta hani buralardan tekrardan bir 1950'ler belki şu bölgelerde bir konsolidasyon çalışması olur diye düşünüyorum ve daha sonradan da ben yukarı hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum kendimce. Önümüzdeki 2022'nin ilk çeyreğinin ben çok iyi geçeceğini düşünüyorum. Hem dolar bazlı hem enflasyondan kaynaklı bilançoların da çok iyi geleceğini düşünüyorum ve bu bilançoların da fiyatlanacağını düşünüyorum. Bazı sektörel bazda henüz fiyatlanmamış, fiyatlanma fırsatı bulmamış, tam fiyatlamaya başlamışken böyle bir şeye yakalanmış birçok kağıt var. Dolayısıyla bu kağıtların çoğu o hareket başlama aşamalarına tekrardan, yani bu satışlardan önceki hallerine çok çabuk geleceklerdir ve artık o hareketlerini de başlatacaklarını ben düşünüyorum. Yani önümüzdeki süreç içerisinde ben borsada herhangi bir şekilde korku duyulması gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şu bölgeler tamamen korkuyu ve paniği körükletip daha da aşağılara gelecek, 1500'lere gelecek, gapleri kapatacak şeklini düşündürmek için, panik yaptırabilmek için yapmış olduğu satışlardı. Başka da bir numarası yoktu bunların. Ama dediğim gibi bu bölgelerde bunları hissetmek istemeyen bir yatırımcının, malını almış olan bir yatırımcının ekranını kapatıp Şubat ve Mart ayına kadar herhangi bir şekilde ekranını açmamak kaydıyla beklemesi ve beklerse buradaki hiçbir şekilde panikten de oradan da buradan da etkilenmeyecektir. Çünkü bizde şöyle bir durum var. Bir satış geldiği takdirde hemen herkes hedefler aşağılara dönmeye başlıyor. Yok burası hedef, yok şurası hedef. Bu söylemlerden de maalesef küçük yatırımcı çok etkileniyor. Etkilenmeyen insan sayısı da zaten daha bir profesyonelleşmiş, bu konuda daha bir olgunlaşmış insanlar oluyor ama çoğunluk ne yazık ki henüz bu olgunlukta olmadığı için bu haberlerden de, bu konuşmalardan, bu tweetlerden, bu insanlardan da etkileniyor. Ben o yüzden ekranı kapatıp bakmamanızı sizlere tavsiye etmiştim. Hala da aynı şeyi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Peki bundan sonraki süreçte dediğim gibi ben herhangi bir şekilde bir sıkıntı görmüyorum. Sektörel bazda baktığımız zaman gıda sektöründe yan kağıtlarda ben hareketlerin Şubat, Mart aylarında güzel seviyelerde olacağını düşünüyorum ve bunları da daha önceki videolarımda anlatıyorum. Şimdi fiyatlanmayan bir GMYO'lar var. Ben burada birazcık da potansiyel hisselerden de bahsetmek istiyorum. En azından kendi gördüğüm. Yani XGMO gayrimenkul endeksinde gayrimenkuller bildiğiniz gibi enflasyon ve doların çok artmasından kaynaklı. Bunların değerlemeleri biliyorsunuz 6 ve 12 aylarda yapılıyor. Artık bunun değerleme zamanları da geldi bu şirketlerin. Dolayısıyla bunlar henüz de fiyatlayamadı belirttiğimiz sebeplerden. Ben burada önümüzdeki süreç içerisinde, yani bu aralığın son haftası ve Ocak, Şubat aylarında bunlarda çok güzel bir fiyatlama bekliyorum. Bunların başında da emlak konutu görüyorum. Emlak konutun hem faizlerin indirilmeye devam edeceğini de düşünürsek önümüzdeki süreç içerisinde çok daha güzel yerlere geleceğini ben düşünüyorum. Şimdi bazı arkadaşlar, ben bugün de yazdım. Bugün 2.14'teyken emlak konutu Twitter'da yazdım. Bazı arkadaşlar gitmez, odur budur. Benim daha önceki analizlerimi bilen arkadaşlarım emlak konutta neler yaptığımızı çok iyi bilirler. Her kağıdın belirli bir zamanı var arkadaşlar. Şimdi öyle bir süreçten geçiyoruz ki adam şimdi emlak konuta girmiş, tamam sıkıntı var. Adam buralarda 6 ay geçirmiş diyelim ki. Adam bunun hiçbir şekilde gitmeyeceğine inanıyor bir daha. Çünkü o 6 ay boyunca buralarda kavrulmuş bitmiş adam. Gitmez diyor. O olmaz diyor. Esasında suç sadece hissede değil, kendisinde de. Giriş zamanı yanlış çünkü. Yani bunun zamanı, Ekim'in sonunda girersin. Ekim ayında girersin. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat 4 aylık bir süreç içerisinde beklersin. Ondan sonra da ne olmuş bakarsın. Ben emlak konutta potansiyeli yüksek gördüğüm hisselerden bir tanesi. Ben önümüzdeki süreçte yeni tepeye doğru hareketin devam edeceğini, en azından şu bölgelere doğru 3.33'lere doğru hareketin devam edeceğini, hatta buranın da önümüzdeki süreç içerisinde geçileceğini kendi adıma düşünüyorum. Buradakiler benim her zaman söyleyeyim. Hani bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Bunlar benim kendi görüşlerim. Belki hepsi yanlış. Yani belki hepsi yanlış çıkacak. Yanlış çıkan analizlerimiz de oluyor. Analizlerim de oluyor. Dolayısıyla hani burada ölçüp biçip kararı kendiniz vermeniz sizler için daha mantıklı, daha iyi olacaktır arkadaşlar. Evet, emlak konut potansiyel görüyorum. Emlak konutun dışında diğer GYO'lara da bakabilirsiniz. Onların da aynı şekilde ben değerlemelerinin iyi olacağını ve önümüzdeki süreç içerisinde en azından şu önümüzdeki 2-3 aylık süreç içerisinde iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Parakendecilikte BİMAŞ'ı, BİM mağazalarını, şimdi bu kağıt çok daha yukarılara gidecekti. Ama Her şeyde olduğu gibi bu da aşağıya geldi. Burada biraz önce konuşmamın başında anlattığım gibi her kağıt o hareket ettiği noktalara gelecek arkadaşlar. Sen bunu şimdi sonuç olarak bunun hareketi, yani bizim maalesef sıkıntımız şurada, satış fırsatı yakalayamıyoruz maalesef. Hani Merkez Bankası Başkanı bir cuma gecesi alındı. Tabanla açıldık. Bitirdiler işi, fişi çektiler. Şimdi böyle bir açıklama geliyor. Bu da bir gece vakti, bir piyasa kapandıktan sonra gelen bir haber. Zaten taban yemişim. Yani dolayısıyla burada kısa vadeli düşünmekten daha çok birazcık daha orta uzun vade düşünmek daha mantıklı olur. Daha iyi olur sizler için diye düşünüyorum. Yani malını alacaksın, ekranını kapatacaksın. En azından şu bölgelerdeki hareketleri görmeyeceksin. Ve senin de psikolojin bozulmayacak. BİMAŞ'ı iyi gördüğüm hisselerden bir tanesi, potansiyel gördüğüm hisselerden bir tanesi. Ben önümüzdeki süreçte tekrardan bu 88'lerin de üstüne gideceğini düşündüğüm hisselerden bir tanesi. İkinci olarak da gene aynı şekilde Migros'ta bizim 30 liralardan başlayan bir hedefimiz vardı. 50-55 arası 52'lere kadar geldi, hedefimize vardı esasında. Tekrar bir düşüş oldu. Tekrar bir alım fırsatı verdi. Ben Migros'ta da önümüzdeki süreç içerisinde tekrardan yukarı hareketlerin devam edeceğini kendi adıma düşünüyorum. Türk Telekom, ben Türk Telekom'da potansiyeli yüksek görüyorum. Bildiğiniz gibi Varlık Fonu'nun bir haberi vardı. Bu Varlık Fonu'nun bir haberinde güme gitti bu satışlarla beraber. Ama bakın hemen ne güzel toparladı. Yani şu bölgeler önemli bir destek bölgesiydi. 9.30'lar geldi, çarptı ve tekrardan döndü. Ben yukarı hareketin Türk Telekom'da devam edeceğini düşünüyorum. Diğer bu hisselerde de mesela Şişe'nin önümüzdeki süreçte 15'lere doğru hareketinin en azından devam etme potansiyeli yüksek. Turkcell de iyi durumda. O da aynı şekilde yukarı hareketinin devam edeceğini düşündüğüm hisselerden bir tanesi. Gübre fabrikaları mesela baktığınız zaman bak ne kadar, gidelim şunları da kapatalım. Haftalığa alalım. Yani şu bölge önemli bir bölgeydi. Geldi. Bakın buradan ortalamamızdan döndü. Kapanışını da güzel yaptı. Yani burayı kırdı. Backtest'ini de yaptı. Tekrardan yukarı hareket yapısı içerisi bence ben devam edecektir diye düşünüyorum. Gübre fabrikalarında arkadaşlar. Bunlar da kendinize benim söylemiş olduğum, yani sonuç olarak bu kağıt bir hareket yapmış. Yukarıda da bir kağıt. Benim için bu kağıdın yukarıda olması çok önemli değil ama sizler için önemli olsun.
Ben hala çok ucuz olduğunu düşünüyorum bu kağıdın. Ama siz hareketlerinizde mutlaka atıyorum 2 kuruş 3 kuruş altına stoplarınızı koyun ki ne olur ne olmaz. Görüyorsunuz piyasayı verebiliyorlar. Bunların altına 2-3 kuruşluk bir stop koyarak ben hareket edebilirim bunda. Aynı şekilde baktığımız zaman Kozallarla ilgili bir hedefim var. Kozal da aynı şekilde ben önümüzdeki süreç içerisinde tekrardan bu şeyini alacağını ve hedefini de 194 olarak kendi adıma belirlediğim hisselerden bir tanesi. Ben herhangi bir şekilde bir sıkıntı görmüyorum önümüzdeki süreçte. Bankalar, yani şimdi bu sanayiler tekrardan gitmeye başladığı için bankalar aşağıda kaldı gibi gözüküyor. XBank ama kapanışını gördüğünüz gibi bakın bu hafta geldi, bizim ortalamamızdan döndü. Sağlam da durdular. Ben bankalarda minimum %100'lük bir hareket bekliyorum yukarıya doğru olmak koşuluyla portföylerde de mutlaka en az bir tane bir banka olması gerektiğini düşünüyorum. Benim banka sıralamam Yapı Kredi, İş ve Garan diye gidiyor. Garan esasında ilk sırada olur fakat şu BBVA işi birazcık kafaları bulandırıyor diyeyim. Belki birazcık daha hareketi geç olabilir diye düşünüyorum. Ben potansiyel görüyorum bankalarda arkadaşlar. Bunun dışında neye bakabiliriz? Büyük kağıtlara bakıyoruz. Yani Ereğli gelmiş. Yani kağıtta oturan için bence gayet güzel. Şu yanlardan şu ODAŞ'a bakalım. ODAŞ'la ilgili olarak iyi düşündüğüm hisselerden bir tanesi. Biliyorsunuz bu şirketin borçları var. Dolar borcu var. Doların düşmesi normal şartlarda ODAŞ'a çok yarar. Döviz borcu olduğu için. Geldi bir taban daha yaptı burada. Bu önümüzdeki süreç içerisinde ben yani bu 1.28'lerin çok fazla kırılacağını düşünmüyorum. Buradan yani bununla ilgili bir haber gelmesi gerekiyor. Ben bununla ilgili bir bankalarla bir borç yapılandırması haberi bekliyorum. O haber geldiği takdirde de bir tavan alıp yukarı hareketin ben 2.26'lara doğru devam edeceğini düşünüyorum. Ama bunu birazcık daha kısa vadeli değil de birazcık daha orta 6 ay 1 yıllık bir süreç içinde tutanlar için ben pozitif olacağını düşündüğüm hisselerden bir tanesi. Bir tanesi Teknosa'ydı. O da dayanamayıp aşağıya gelen hisselerden bir tanesi. Ben herhangi bir şekilde bir sıkıntı görmüyorum Teknosa'da. Önümüzdeki süreç içerisinde ben Teknosa'nın şu yukarıdaki Yani şu gördüğünüz kanalın üst kısmını kırıp şöyle bir hareket yapısı içerisine girmesini bekliyorum Teknosa'nın. Sabreden kazanacaktır. Hani şuradaki dediğim gibi ekranı kapatan adam, fiyatın burada mı burada mı olduğunu bilmeyen adam bir sıkıntı yaşamaz. Sonuç olarak hedefleri birazcık daha orta vade koymak ve bir hedefe gitmek önemli olan bence. Dolayısıyla bu kısa vadede bu dönem içerisinde yapmış olduğu hareketleri çok fazla umursamamak önemli. Ama sizleri de anlıyorum. Bazı arkadaşlarım ne yazık ki aylık şeylerini buradan çıkarmaya çalışıyorlar. Ekmeklerini buradan çıkarmaya çalışıyorlar. Ama maalesef piyasa öyle bir piyasa değil arkadaşlar şu anda. Yani görüyorsunuz bir haber geliyor, aşağıya çakılıyor. Yani kısa vadelilerin hepsini gün içerisinde biliyorsunuz 100.000 puan, bakın eski parayla, yani eski parayla demişim. Endeksin eski durumuyla 100.000 puan bir gün içerisinde zikzaklarla oynadığı gün oldu arkadaşlar. Yani adam endekste bak, yani şu hareketleri görüyor musunuz? Bakın bu hareketler, bak şu hareketleri görüyor musunuz? Bak vurdular. Bak kaldır, vur, kaldır, vur, kaldır, vur, kaldır. Yani şu zikzaklar 100.000 puana geçti. Bak şu bölge bir günde 100.000 yaptı burada. 100.000 puan yaptı arkadaşlar burada. 10.000 puan pardon. 100.000 mi oluyor? Evet, 100.000 puan. Bir gün içerisinde yaptılar. Sen şimdi burada al sat yapmaya çalışanların hepsi geberdi. Burada. Bittiler. Adam aldı, panik oldu, sattı, aldı, panik oldu, sattı. Tekrar aldı zararı kurtarmak için, bitti burada. Çizdiler. Yani bu büyük kağıtlar Tüpraş şimdi Amerikan Başkanı bir açıklama yaptı. İşte Güney Afrika ülkelerine seyahat yasağını kaldırıyoruz şeklinde. Dolayısıyla ulaşım ve Tüpraş gibi hani pandemiden etkilenebilecek olan hisselerin hepsi havaya kalktı bu açıklamadan sonra. Ben bu pandemi sürecini merak ediyorum. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Hani ortalık, yani bir haber geliyor düşüyor, bir haber geliyor yükseliyor. O yüzden çok fazla bunlara ben bakmak istemiyorum arkadaşlar.
Başka neye bakabiliriz? Yani genel bir değerlendirme, mesela Selçuk Ecza. Yani şimdi bir adam giriyor bu hisseye. Burada pert oluyor. 6 ay bekliyor. Ama şimdi bunların dönemi ne zamandır? Bunlar, devlet bunlara Şubat'ın 15'inde ilaç firmalarına Şubat'ın 15'inde artışlarını yapar, açıklar. Şimdi enflasyon ve kurdan dolayı %30'lara yakın ben bir artış bekliyorum ve dolayısıyla bu da Şubat 15'te açıklanacak. Ben ilaç firmalarının hani Şubat'ın 15'inde o açıklamaya kadar ben satın alınacağını düşünüyorum. Yani bu hareketlerin ben yukarı devam edeceğini düşünüyorum Şubat'ın 15'ine kadar. Yani orada güzel bir açıklama gelirse daha da yukarılara gidecektir. Ama bir satın alma olacaktır. Dolayısıyla burada bıkmış olan arkadaşlar gene onların da zamanlaması maalesef yanlış. Kerevitaş, ben bunda da potansiyel görüyorum. Ben bunun da yukarıya kalkacağını düşünüyorum sabredenler için arkadaşlar. Zaten dipte kağıtlar arkadaşlar. Bunlar zaten dipte. Bunlardan korkacak bir şey yok. Zaten dibe gelmiş kağıt. Zaten ölü. Buradan artık hareket etmesini beklemek kadar mantıklı bir şey yok. Genel. Aynı şekilde Selçuk Ecza gibi ben potansiyel gördüğüm birçok kapattı. Bunun sadece patronunun bir geri alım açıklaması var. Götürmüyor. O yüzden geri alım mal topladığı için. Sabreden için ben çok yüksek potansiyel gördüğüm hisselerden bir tanesi bu. Patronun işi, patron malını aldığı zaman fişek gibi götürecektir bunu. Nereye götürecektir? Ben 20'ler minimum beklerim bundan. Minimum. Güzel kaplar attı, harcandı. Deyip yani sadece şunu söyleyebilirim. Hani birazcık sabırlı olursanız kazanırsınız. Sabırlı olmayan bu işte maalesef para kazanamıyor hiçbir zaman. Dolayısıyla sabırlı olun. Bekleyin. Ben iyi görüyorum piyasayı. Bir sıkıntı olduğunu da düşünmüyorum. Patlatacaklarını patlattılar. Bakın sadece 21 Aralık'ta gelen teminat çağrısı 1 milyar 400 milyon lira. Yani şirket diyor ki Viop'ta işlem yapana eğer diyor o parayı getirmezsen senin pozisyonlarını kapatırım. Çoğu insan borçlu çıktı, orası ayrı. 1 milyar 400 milyon bir gün için. Normal ortalaması 250'dir. Keza daha önce 17 Aralık 1 milyar 200 milyon. Ondan önce 1 milyar. Ya milleti patlattılar, bitirdiler yani. Viop'ta işlem yapan, kaldıraçlı işlem yapanları çizme. Zaten sistem Viop üzerine kurulu. Adamlar Viop'tan işlem yapıyorlar.
Benden bu kadar. Yani şimdiden herkese iyi yıllar diyeyim. Ben gene Twitter'dan elimden geldiği kadar yazmaya çalışırım ama sadece Twitter olmayıp videodan izleyenler de var. Ben herkese sevdikleriyle, yani en kötü böyle olsun diyelim. Yani 2021 maalesef ülkemiz için de bizler için de çok kötü geçti. Yani en kötüsü böyle olsun, geçmiş olsun diyelim. İnşallah 2022 herkese sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk getirsin. İnşallah güzel haberler olsun ya 2022'de. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.